İşte pompacı Eray. <laughs>
Giren çıkan bana benzin geliyor üstüne aslında var ya, hayvan gibi içiyor. <laughs>
Pompacı Eray isyana başladı. <laughs>
Ya lan koyuyorum koyuyorum bitiyor ya.
Pensilvanya gezimizde.
Sen beni çekme oğlum, şunları çek. <laughs>
Oo.
At.
Ay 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 ay.
Baksana. <laughs>
Evet, karşımızda yine <laughs> hedefimiz.
Arabayı. <laughs> Arabamı çek, arabamı.
Arabayı çekiyorum, arabayı.
Bizim Kara Şimşek. Emektar.
Arabayı Kara Şimşek'i çekiyor.
<laughs> Emektar Kara Şimşek. <laughs> Emektar Kara Şimşek de gene road trip'te. Bir sonraki turumuz Pensilvanya'ya.
Eray. İlk hedefimiz Pensilvanya.
Evet.
Kaybolmazsak 2 saatte oraya gitmemiz lazım.
Evet, inşallah 3 saat sonra orada olacağız.
<laughs> Gece vakti biraz zor olacak ama
Kaybola kaybola.
kaybola kaybola onu da idare edeceğiz.
3 saatlik yolu 5 saatte. Yeter lan, 30 dolar falan.
Yeter yeter.
Pompayı kapatıyorum şimdi.
Eray pompayı kapattı. Evet, buradan belden aşağısını göremiyoruz ama artık onu da siz tahmin edin ne yapıyor orada.
Hadi. Let's go.
Evet, arabaya da bindi. Haydi.